Birçok ilaçların alımı falan, hani su tüketimi falan böbrek yetmezliğine sebep oluyor. Bugünümüzde de çok bilinen bir rahatsızlık haline geldi hatta. Peki sizin bu öneriniz ne olabilir böbrek yetmezliği için?
Evet, böbrek yetmezliğini tetikleyen faktörlerin başında özellikle ne gelir? Kimyasal ilaçlar, antibiyotikler, antidepresanlar, tansiyon, kolesterol, diyabet hapları.
Evet.
Sürekli bu kimyasallar böbreklerde birer milyondan 2 milyon nefron süzgeç hücre var. Bu hücreler deform oluyor, şekli bozuluyor vesaire. Yani bu da fonksiyonunu yavaş yavaş yitiriyor. Eskiden böbrek yetmezliği diye bir şey yoktu. 50 yıl önce, 100 yıl önce. İlaç kullandıkça bazı insanlar diyor ki günde bir tane hap alsam ne olur ki diyor. Ama o hapı bir gün almıyor ki, sürekli alıyor.
Evet.
Veya antidepresanlar, antihistaminikler, kortizon ilaçlar, bunlar yavaş yavaş böbrekleri bozuyor. Şayet kişinin böbrekleri bozulmamışsa, deforme olmamışsa, şekli bozulmamışsa, küçülmemişse, büzülmemişse kolay.
Hı hı.
Ha, hiç böbrek yetmezliği henüz başlamamış, hafif böbrek rahatsızlığı olanlar için çok güzel bir böbrek çayı tavsiye edebilirim. Altınbaşak otu,
Hı hı.
avokado yaprağı, kırk kilit otu, kayış kıran kökü, ardıç tohumu. Bu çok güzel böbrek rahatsız, hafif böbrek rahatsızları olanlar için, ağır değil, böbrek yetmezliği değil.
Evet.
Hafif böbreğini üşütmüş, efendim bu tür rahatsızlar için bir iki gün içtiği zaman hafif rahatsızlıklarda 10 numara hemen geçirir. Hiç ağır bir yani şey gerek kalmaz. Antibiyotik, ağrı kesici vesaire vesaire kullanmadan hemen atlatır.